Selam dostlar, ben Erdem. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunu, <clears throat> daha doğrusu Squad Pass'tan başka yeni bir oyun oynayacağız. Bunun ismi ise Clash Royale. Clash Royale zaten herkes bilir. Bugün yeni aldığım evrim olan yarasa evrimini deneyeceğiz. Biliyorsunuz üç tane bedava parça vermişti yarasadan ve ben de üç tane parçam vardı ve bunları birleştirip yarasa evrimini yaptım. Bu arada arkadaşlar bir saat sonra da yeni bir sezon geliyor. Fıçı evrimi falan geliyor. Yeni bir şampiyon gelecek on yedi Haziran'da. İlk maçımıza girelim ve başlayalım. İsmini okuyamıyorum. Bol şans diyelim. Arkadan para para var. Sesini alayım. Hiç balıkçı oynamadığım için. Evet, devam ediyoruz. Kara Prens Kulede. Güzel ama ee, sıkıntıdayız şu anda. Tomruk atalım. Yarasa atalım. Umarım yetişir. Ah be, kuleye vuracak. Ama biz daha fazla vurmuşuz. Kartı hiç sevmiyorum. Sebebi ise hasar çok vuruyor. Önden kraliyet devi atalım. Bakalım nasıl savunacak. Binasını öğrenmiş olabiliriz ve galiba bu adam bina kullanmıyor. Oo. Kaybettik galiba ama kraliyet devini önden basabilirsem yakalayabilirim. Yakalasam bile de e, sağ kuleyi alacak. Ben sizi bekletmeyeyim. Diğer maça geçelim. Bu arada arkadaşlar maçı kaybettik ama bir yarasa evrimini deneyelim. Canı yükseliyor, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Kraliyet deviyle biraz sabitleyeceğim. Hızlı mı bu biraz, bana mı öyle geliyor? Güzel. Fena değil. Bu arada kazanma var diye. Kazanabiliriz diye e, satmadım maçı şu an. Ama evet, kaybettik. Ben diğer maçı. Bu arada arkadaşlar bu maçımızı da yarısı evrimiyle yapıp bir sonraki maçımıza evrimli kraliyet deviyle oynayacağız. Böylelikle iki tane evrim deneyeceğiz. İlk evet rakibimizi bulduk.
Bu adamın dokuz seviye ruhu varmış. Ana kule açabilir miyiz? Ya doğru ya, bu dokuz seviye ve kulemiz hançer. Yıldırım atalım, agresif oynuyorum nedense. İksirimiz az olduğu için atak yapmıyorum. Ee, şunu bir alalım. Balıkçı çeker misin onu? Lan! Balıkçı işte vurmuyor muydu? Bu hançer sesinin sesi çok korkutucu değil miydi? Buradan kara artı iskeletler yapalım. Böyle prens vurmasa bile arkadaki iskeletler vurabilir diye düşündüm ama vurmadı. Bu arada ben sandım ki balıkçı o kartları da çekebiliyor. Yerde olan kartmış ama. Kraliyet devi artı alttan e, yarasalar. Bir tane e, yarasa kalmış. Hala hayatta. Evet. Berbat bir maça devam ediyoruz. Tavsiyem değildir. Yarasa evrimine biraz pişman oldum. Çok e, bir işlevi yok. Maç iki maçla çalışmadı. Yine e, yarasa artı şeyler yapalım. Kraliyete bir tane vursa güzel. Yıldırım atalım. Evet, şu anda atacağımız bir şey yok olduğunu sanmıyorum. Çünkü evet, şimdi
Just sharpening my knife.
yarasayla balonu kesmeliyiz. Balon çok vuracak. En azından bir tane vurdu. Mini Pekka'yı öldüremedim. Ben de bunu kraliyet devi. Bu adam niye hep Evet, şimdi atalım kartımızı ve yarasa evrimimizi atalım. Bir daha bakalım çalışabilecek mi? Ve yine çalışmadı. Çünkü e, ilk haliyle canı az olduğu için e, böylelikle e, çarpmadan tek yiyor. Büyük sıkıntıdayız. Nedense maçları kaybetmeye devam ediyoruz. Bu arada şarjım da azalmış. Evet, yine aynı taktik. Yıldırım yetişmesi kaybettik. Evet, diğer maçımıza geçelim. Evet, son maçımız. Burada da Kraliyet Devi evrimini deneyeceğim. Çünkü bu kartı da çok deneyemedim ve yeni aldım bu e, kartı. Derseniz devam edelim. Hari diye bire bol şans diyelim. Önden Kraliyet Devi basacağım. Çok saçma ama. Yarasa e, halleder diye düşünüyorum ama buz büyücüsü attı. E, İskeletler artı yarasalar X Y oynuyor. Ama kendi destesiyle değil, yine Barzo. Barzolara alışığız demek. Ve ah be, kuledeymiş. Kara Prens'e güvenmemeliydik. Ama biz de, biz de fazla vurmuşuz. O yüzden de e, comeback atabiliriz. Kraliyet devimiz hemen döndü. Hemen atabilirim ama agresif oynamayacağım. Balıkçı atmasam olur. Tomruk da önemli çünkü bir şeyler atabilir arkasına. Desteği çevirmekte. Desteği çevirmeliyim. Ve yine eksi çok vurdu. Ben biraz daha adamlardan taktik almalıyım. Kraliyet devi atsam comeback atabilirim. Çünkü evrimli ve etrafındaki şeyleri geri tepmesiyle e, aşırı hasar vurabiliriz. Kraliyet devi attım. Bu adam da çarpma kullanıyor. Ee, evet, bu maçı da kaybettik galiba. Önden kraliyet devi Ve evet, şuradan avcı atalım. Önden kraliyet devi basalım. Şöyle bir tomruk. Kraliyet devi biraz vurman gerek. Tamam, çok iyi. Şöyle bir yıldırım atacağım. Ee, onu öldürmesi gerekti. Oldu. Öldürdü. Şimdi önden kraliyet devi basacağım da. Birinci şu bunu öldürmem gerek. Ve evet, bu maçı da kaybettik. Dilerseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.